Peace.
Hepsi arkadaşlar, ben size yeni bir Survival karşınızdayız. Yanımda Deniz var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka. Nasılsın?
Ee, iyiyim kanka. Bu bölümde Survival Games oynayacağız. Aşağıdaki karta basarak e, benim kanala gidebilirsiniz ve açıklamalardaki butona basarak Deniz'in kanalına gidebilirsiniz.
Aa, Alaska Village kazanmış, çok iyi.
Şimdi başlıyoruz.
Ben burada ben burada çok oynadım.
Alaskan Bilen aynen çok iyi biliyor beyler. Çok iyi biliyor.
Aynen. Boran da biliyor. Ben burada çok oynadım. Bütün chestlerin yerini neredeyse biliyorum.
Aynen.
Değil mi Boran?
Aynen. Kanka neredesin? Zıpla. Kanka zıpla.
Sana bakıyorum.
Kanka.
Nerede?
Kanka bak zıplıyorum.
Heh, gördüm. Ta ooo kanka. Senin tarafa geliyorum ben. Chest'i alıp geleyim.
Benim tarafa gel. Buradan yardıralım kanka. Buradaki chest'i biliyorum ben. Arka, bu chest'i, bu chest'i biliyorum.
Dur.
Arda kırk sekiz mi? Arda kırk sekiz benim arkadaşım. Arda.
Boş ver abi.
Adam kılıç çıkardı, kaç.
Boran, Boran, Boran.
Kaç kaç kaç, başka bir yere gel, yardır. Gel.
Kanka şurada bir chest var. Geçme. Onu biliyorum, evet, bu taraftan ilerliyorum. Burada bir chest var. Yaprağın altında.
Bana versene. Ne çıktı? Olta. Olta kaç.
Aa! Öldüm ben.
Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum. Geliyor mu arkamdan?
Bakayım. Gelmiyor galiba ya. Gelmiyor. Abi nasıl öldüm ya? Sana yardımcı olabilirim kanka chest konusunda.
Tamam.
Kanka arabada bir tane chest vardı.
Hangi?
Unuttum onu.
Burada mı?
Şu yok. Şu morda bir tane var. Gözüküyor. Arkasında.
Güzel.
Ne çıktı?
Pantolon.
İyi.
Başka? Kanka başka biliyor musun buralarda?
Kanka şurada bir tane adam var.
Ah kaç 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 kaç. <laughs> Evde var mı?
Kanka söylüyorum. Geç geç. Evde var kanka.
Evde var mı?
Evde var evet. Ya vardır. Bakayım var mı? Bakayım bir. E, evde biri var ya galiba.
Ben varım.
Yok. Ha, yokmuş tamam. Bak şurada var, arkada var, gördüm. Kanka gel. Burada var.
Oltam var hayvan kadar. Adam gelince bana haber ver.
Sonra kanka şu odada var, aşağı in. Aşağı in. Şu odaya gir.
Kanka adam geliyor şimdi.
Ben adama bakıyorum, gelince söyleyeceğim. Sen stres yapma. Adam gelmiyor kanka. Adamın arkası dönük. Kılıç var mı?
Yok.
O zaman boş ver.
Kapıyı kapatıyorum, geri açılıyor. Adam gitti kanka, temiz. Çık. Kanka bakıyorum buralarda var mı? Şunun altında var, evet gördüm. Şunun altında var. Kanka Boran. Boran.
Dur şurada da var galiba.
Asfaltın altında var. Yok orada yok kanka. Asfaltın altına gel şu tarafa. Bak o tarafta da gel kanka, nereye? İki tane chest kaçırıyorsun. Bak biri bu tarafta, biri bu tarafta.
Kanka dur bir tane daha, bir tane gördüm.
Oğlum nereye gidiyorsun? A- Onun altında da şurada da var bir tane. Onu al.
Yay çıktı. Yay çıktı.
Çok iyi. Bak şurada da bir tane var.
Nerede? Ha.
Bak orada gördün mü?
Tamam tamam tamam.
Bir de diğer tarafta var. Bir de aynı yerin karşısında var.
Kanka ne kadar iyi biliyorsun?
Adam var, adam geliyor, adam geliyor. Dikkat et, dikkat et.
Kanka ne kadar iyi biliyorsun sen?
Adam gitti, tamam. Gitti.
Kanka rastlantı.
Kanka haberin olsun yani. Creative moddayım, öldüm. Bakıyorum. Ya bilmediğim yerlerde var tabii. Hepsini biliyorum demiyorum. Kanka diğer yalnız diğer tarafa git. Orada da varmış galiba.
Kanka yukarı çıkayım bari.
Kanka yukarı çıkma işte, boş ver.
Aç kanka.
Adam var. <laughs> Demiştim. Sen asfalttan ilerle.
Heh tamam.
Heh, oradan ilerle, o tarafa bak şimdi. Diğer tarafa bak. Gördün mü?
Kanka hayvan kadar çubuk ve şeyim çıktı. Demir... Kanka diamond daha çıkarsa bir tane daha kılıç yapıyorum.
Kanka adam var şurada. Gördün mü adamı?
Kanka uzaklaşmak lazım.
Hiç kılıcın yok mu? Bak tırın içinde var.
Yok.
Onu biliyorum.
Ne?
Evet, tırın içinde var. Onu biliyordum bak.
Kanka diamond, kanka diamond. Orta boş mu bana söyle. Orta boş mu bana?
Ortaya bakıyorum.
Kanka şu kafayı var ya, adam gördüm. Adam buldum.
Sponsor olamıyorum sana. Çok şeyim yok.
Kanka ben trene gidiyorum.
Diğer
Trene gidiyorum. Ta oradaki trene gideceğim. Riske girmeye gerek yok. Ya da ortadaki var mı kanka söyle.
tren
Oh adamla geliyor. Kanka burası riskli. Buraya riskli.
adam var.
Allah.
Adam team diyor, team diyor, team.
Ben kaçarım. Ben kaçarım. Ben teamimi anlamam. Kaçarım. Ben herkesten korkuyorum.
<laughs> Kimseye güvenmiyorum.
Şu kardan yardırak.
Öyle mi? Bana da mı güvenmiyorsun?
Evet.
Kanka Doğukan diye biri geliyor arkandan.
Kanka ya.
Sponsor olayım mı adama?
Kanka bana kılıç sponsor olabiliyor mu?
<laughs> Ya veririm seni.
Kanka bana kılıç sponsor olabiliyor mu?
<laughs> Normalde olabilirim. Ama şeyim yok şu an. Yeni çağır ya bu. Başka çağda girdim.
Kanka hayvan gibi okladım, adam benden kaçıyor. Şu an kılıcım yok.
Bak orada bir tane chest var yukarıda. Gördüm.
İnşallah kılıç çıkar. İnşallah kılıç çıkar. Dua et, inşallah kılıç çıkar. Kılıç sıkıntısı çekiyorum. Ah, balta çıktı. Bu da yeter. Bu da yeter.
Neyle, ne balta?
Kanka taş, taş balta.
Taş mı?
Ah, bir tane daha gördüm.
Taş bak.
Bir tane daha chest.
Bak şurada da bir tane var.
Biliyorum, gördüm bak şurada.
Ormanda bir sürü chest var.
Çakmak taşı kanka. Güzel. Bir envanter düzelimi. Şu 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 değil. Pardon, şu. Sonra ee, şu şu şu. Kanka ee, ben crafting table'a gidiyorum. Şuradan yardım.
Saat kaç oldu ya? Saat on bir olmuş. Bir saat sonra kapatırsın artık sen de bilgisayarını.
Şimdi şunu şunu şunu
Boran videodasın değil mi kanka?
at, şunu at. Evet, videodayım.
İyi yapmışsın. Abi nasıl öldüm ya?
Adam kanka.
Arkadaşlar videoyu bu arada üç like atarsanız çok memnun kalırım.
Aynen e, beyler. Şu bu şimdi alta artı üç like şeyi gelirse diye yazısı çıkacak. O yüzden abone olun. Ay, o yüzden like atın. Crafting table.
Var mı? Yok. Ha, varmış. Ve dia kılıç. Dın dın dın.
Adam gelince bana haber ver. Kanka bunu ya, yarım saattir.
Doğukan var yine arkanda ama gelmiyor, çok uzak.
Gelsin gelsin kanka, şimdi ben onu kesmem.
Köprünün altında bak, köprü var orada. Çabuk git öldür kanka. Köprünün altında gördün mü köprüyü?
Kanka buradaki köprünün altı.
Evet kanka. Adam burada galiba. Demin burada görmüştüm çünkü. Gitmiş olabilir. Gitmemiş. Orada mı? Değil mi? Aa bak orada, gördün mü Doğukan'ı?
Gel lan.
<laughs> Şimdi o senden kaçıyor.
Adam takımına götürüyorsa şimdi. Döverim.
Takımına. <laughs>
Kanka adam benim taktiği yapıyor. Ortaya götürüp adam varsa onları yakalattıracak. Ben çok çoğu öyle kaçıyorum valla.
Aa adam var.
Ah kanka taktiği yakalandık. Adam geliyor mu benim peşimden?
Bakıyorum, hayır gelmiyor. Adamlar Doğukan'ın peşine takıldı. Uuu adamlar dörtlü team.
Ben hemen kendi...
Beşli team.
Oha. Oha.
Adamlar beşli team. Yok hayır değil. Üçe karşı iki kanka. Üçlü team ikili team'e dalıyor. Düşünsene kanka.
Oh bir altı iki.
Üçlülerden biri ölse, ikililerin ikisi ölse üç kişi direkt gider. Senin işine gelir.
Bir ölmedin Boran sen de ya. Hala.
Kanka deathmatch'i bekliyoruz altı dakika sonra. Gold.
altı dakika sonra deathmatch olmuyor ki.
Saldırım giderim de. Leşini verdi bana.
Berabere bitiyor altı dakika sonra.
Hayır kanka, deathmatch'e gidiyor. Birebir bitmiyor.
İyi peki.
Kanka.
Egg Wars'lu öyle uyuz bir şey.
Kanka bana pantol çıkması lazım.
Don lazım.
Aynen.
E onların hepsinin ya hepsinin değil de onun içinde de var. Diğerinin içinde yok. Diğerinin içinde de var.
Ne?
Bak onda yok. Onda yok. Yanındakinde yok.
Kanka ne var?
Orada var bir tane chest chest.
Ha ha kanka ben buraları biliyorum kanka.
Bir de şuradakinde var. Makinede.
Kanka biliyoruz biliyoruz. Can you, can you, can you right now? Right now. Don't let me, don't let me, don't let me.
Bir buçuk litrelik soğuk çayı kafama diktim.
Aferin sana. İyi aldın. Oha adam var.
Varmış evet. Ama şeyin trenin içinde mi?
Ağzına geçiririm iki tane ağzına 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 ağzına. Merkez patlıyor. Herkes çektim kırdım kırdım kırdım. Kanka don çıktı. Adamlar kaç.
<laughs>
Ka <laughs> kaç. Canım az.
Üçlü team işte o benim bahsettiğim.
Kanka haşlanacağım.
Benim söylediğim üçlü team. Adamlar orada oğlum silver.
Kanka pis fake, kanka pis fake, kanka pis fake.
Hani <laughs>
Kanka <laughs> kanka kaç. Kanka.
adam üç kişi peşinde.
Aa!
Oradaki chest'i al. Adam gelmiyor zaten, chest'i al.
Kanka sandıklar yenilendi. Aferin bize. Ortaya kaç.
Niye almadın?
Kanka ortaya gitme.
Oğlum sandıkları al işte.
Keyfi. Kanka ortaya ya. Adamlar büyük ihtimal ortaya gidiyor.
Sen de git ortaya kanka.
Kanka ortada beni haşlarlar. Pis haşlarlar kanka.
Adamlar ortaya gidiyor mu bakayım.
<laughs> Kanka bakma kanka.
<laughs> Adam burada.
<laughs> Adam okluyor. Katniss yiyeceğim.
Kaç canım var?
Kanka üç buçuk. Ay iki buçuk.
Kalp mi can mı?
Kaç.
İyi bir şey değilmiş. Beş, beş canım falan var yani.
Hayır yani iki buçuk.
Canın var.
Evet.
Yoksa kalp mi?
Kanka can can. Anlamıyor musun?
İki buçuk. On iki buçuk can ne?
Adam geliyor mu hala?
Adam bir tane okunla bitirir adam seni.
Birader hala gelmediğine göre.
Bir okla bitirir.
Kanka gitti gitti bitti kanka. Şey yok.
Kanka ben envanter düzeltirken bana yardımcı ol lütfen.
Tamam. Biri gelmiyor. Aa geliyor. Doğukan geliyor. Doğukan.
Ya geleceği varsa onu on iki kadar da
O Engin'le takım. Oo üçlü takım Doğukan.
Abi Allah'ım. Önceden kanka ben kanka pusma time.
Doğukan ölmüş. <laughs> Doğukan ölmüş. Andy geliyor arkanda.
Kanka pusma.
Adam vursa ölürsün.
Bu gelsin lan.
Salak.
Oha takılmış lan.
Evet.
E ben de kanka yürek yedim kanka tek diye.
Selam.
Kanka kaç. Oha! <laughs> Oha! Şurada da iki tane daha adam var. <laughs> Kanka. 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 New York, New York, New York. Kanka eve girip pusma time.
Kusma mı?
Pusma lan pusma.
Üç kişi evin içine girdi şimdi.
Ben pusuyorum kanka. Ben kaçıyorum.
<laughs> Üç kişi evin içine giriyor.
Ben kaçarım.
Üç kişi evin içine giriyor.
Kanka bu evde değil. Ben başka evdeyim.
Hayır. O eve giriyor. Senin eve girdiler. Adamlar shift'e basıyor.
Girmediler. Kanka yoklar.
Oradalar.
E kanka öldüm o zaman.
Aynen. En alt kattılar. Orada beklersen ölürsün.
Ya do kanka golden apple çıkardım. Yürek yiyip dalayım mı?
Şaka, şaka yapıyorum.
Yoklar değil mi?
Yoklar.
Kanka
Ama dörtlü team olmuş. Oo, dörtlü team değil. Üç kişi bir kişiye karşı savaşıyor.
team yazayım mı ben?
Hayır yazma. Biri öldü zaten. Bir kişi ölecek. Yarek bir iki üç ölecek.
Kanka ben de arkadan dolarsam.
Üç kişi bir adama dalıyorlar. Yazıklar olsun. Adalet.
Kaç! Kanka chest var mı?
Ölmek üzere.
Kanka sen buraları biliyor musun?
Bakayım. Neredesin? Seni takip edeyim. Evin içindesin.
Kanka buraları biliyor musun?
Bakayım. Hmm, yok az az. Bir arabanın içinde var. Al, arabanın altında var şunun.
Bunun mu?
Evet şu hayır. Diğeri. Görüyorum yani.
Kanka bunun...
Bildiğimden değil. Şunun altında.
Kanka,
Morun altında. Araba evin önündeki onun altında var. Ha, bilmiyorum buradakileri. Görüyorum sadece. Bakıyorum. Bu kuyuda var kanka bir tane gördüm.
Deathmatch başlıyor lan.
Oha. Kanka ben o zaman yok. Kanka ben ben öldüm.
Niye? Ha, üçlü team mi?
Kanka. Sence?
Bir de adamlar biri üçlü biri ikili teammiş. Bir de tek başınasın kanka.
Ay kanka.
O ikili teamde takım olursun. üç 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 vs üçe girersiniz.
Kanka bir de diamond chestplate yapalım.
Adamları görüyorsun full dia setler. <laughs> Ya gerçi olmuyor Hunger Games'te dia sette.
Kanka şey chestplate yapılıyor.
Ya yapılıyor da zor yani zorlasan kask ve şey de yaparsın.
Yapanlar var.
Ayakkabı da yaparsın. Chest plate yapacağın şey. Ama gerek yok yani. Gerçi gerek var yani arttıysa. Ee, ve G G. Ölüm maçı ve sen G G'sin kanka.
Kanka gold apple yapayım, dalayım mı?
Kazanan.
Kanka.
Kaçmaya çalışma.
Oha kanka, oha kanka, oha.
Kaçmaya çalışma. <laughs> Oy.
<laughs>
<laughs> Bu ne lan?
Adamlar ne yaptı? <laughs> Allah'ım neydi günahım?
Kaçma kaçma. Kaçarsan oyun öldürüyor seni.
Kanka <laughs> ben Amerika'ya gideyim. Allah!
Diyor.
Adam mısınız ulan? Adam mısınız ulan? <laughs> Adam mısınız? Oha tek gelin. Tek gelin, tek gelin.
Adamlar arkanda.